Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İlayda.
Ben Dil.
Bugün bir Luna Park gibi bir yerdeyiz. Yani biraz böyle festival gibi.
Bugün Kanada günü. 1 Temmuz. Ve bugüne özel festivaller yapılıyormuş. Öyle biz de gelmek istedik. İlk kez geliyoruz bu arada, değil mi?
Hı.
Evet. Şimdi de içeriği size göstereceğiz yani. İçeriği <laughs> dedim. Şöyle ileride de göstersin arkasını.
Çok görünmüyor ama neyse.
Olsun. Şimdi göstereceğiz ama size, evet.
Neyse, şimdi göstereceğiz.
2 seconds. Okay, roll them up. Slow start, guys. This thing messed up. Sorry, guys. I'm gonna restart. Anybody else, guys? Final chance. We need four more races for a full race. Okay, you guys ready? Sound.
Değil mi?
All right, arms and feet on the cart all time. Let's have a good ride, guys.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna This, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Guys that said that ball, we hope you had a ball. Thank you for riding our Music Fest. Happy Canada Day.
Burada da şeyler, yemekler satılıyormuş. Biz de food truckların yanına geldik. Şimdi size de göstereceğiz tüm food truckları.
Efendim? Bunda annem sanırım hot dog mu veriyor? Burası hot dog mu veriyor? Tamam, şuradan bir geçelim. Bu sanırım şey olan Hintli yemekleri veriliyor burada. Şuradan bir geçelim. Burada bir tane dönerci var. Şuradan geçiver. Şurada bir tane, burası dondurma yeri mi? Dondurmacı mı burası? Ha. Burası dondurmacıymış. Şeyler. Sırada bayağı yoğun bu arada. Arkadan mı geçelim? Burada geçen de bizim okulumuza gelen şey var. Putinci abla var. Ya Putinci <laughs> abla yalnız. Putinci food truck var.
Şeyler sıraları göstersin. Ve en son gösteririz.
Aynen. Bilmiyorum. Geçelim.
Yok.
Gidelim mi? Buradan. Burada ne var İlayda?
Burada işte yapabiliriz.
Burada Elephant Ears diye bir şey var ama ne olduğunu anlayamadım ben.
Gibi pişiye benziyor.
Ha, pişiye benziyor evet İlayda'nın dediği gibi.
Biraz sessiz.
Tipi pişiye benziyormuş, duyamadıysanız az önceki şey. Şöyle. Şimdi sanırım şeyde Caesars'ta mı yiyeceğiz? Değil mi?
Ha. Little Caesars.
Evet, Little Caesars'ta yiyeceğiz. Şimdi orayı da gösteririz size. Peki. İnsanlar çıkmıştır ama olsun. Ne diyorlar? <laughs> Little Caesars'a geldik. Ve bir tane peynirli pizza aldık. Bir tane de cheese sticklerden aldık. Yani iki tane almışız pardon. <laughs> Burada da bir de içeceklerimiz var. Şimdi bunları yiyeceğiz.
Biraz yakınlaştırabiliyor musun? Aşağı indir biraz. Ha, pardon,
Siz şu görüntüleri aldınız değil mi?
Ay, pardon.
I've been watching for some time. Can't stop staring at those ocean eyes. Burning cities, napalm skies, 50 flares inside those ocean eyes. Your ocean eyes. You wanna make me cry when you look at those ocean eyes. I've been walking the world gone blind. Can't stop thinking of your diamond eyes. Careful creature made friends with time. He left her lonely with the diamond and those ocean eyes.
Çarşamba gününden herkese merhabalar. Biz bugün 6 Temmuz ve biz bu videoyu, Kanada Günü videosunu 1 Temmuz'da çekmiştik.
Şimdi işte o gün böyle çok yorgunduk.
Evet, şimdi
Yani dürüst olalım. Çok yorgun olduğumuz için de çok video çekesimiz gelmedi. Outro'yu <laughs> çekesimiz gelmedi işte. O yüzden işte bugüne kadar kaldı. Bir şeyde, pardon, iki Temmuz'da bir video yayınlanacaktı. Onu da yeniden kart yaparız oraya. Thrifties videosu değil mi?
Evet.
Thrifties videosu yayınlanacak yani yayınlandı. Onu da izlemeyi unutmayın. O hazırda olduğu için Kanada gününü şey yapamadık. Yetiştiremedik. Hem çok yorgunluk dediğimiz gibi.
O yüzden birazcık böyle bir hafta ertelendi ama olsun. Yine de yani en azından geç olsun ama güç olmasın. <laughs> Evet.
Biz yani orayı çok beğendik. Kanada Günü'nde gittiğimiz yeri. Videomuzu da bayağı beğendik izledikten sonra. <clears throat> Umarım siz de beğenirsiniz videomuzu.
Fiyatları verelim mi böyle hani şeydeki ne anladı orada aldığımız şeylerin fiyatları? Çünkü hiç söylememişiz, onu fark ettim ben.
Olabilir. Olabilir.
Elmanın şekeri galiba neyse bilmediğim şeyleri çok şey yapmadım.
Onları göstermedik aslında. Onları aslında göstermedik. Biz orada bir de şeyler almıştık. Bir tane elmalı şeker almıştık. Bir de mısır almıştık. Videoda göstermeyi unutmuşuz.
Olsun. <laughs> Olsun işte bir elma şeker bir mısır. Onlar ben şeyde okuduğum kadarıyla 6'şer dolar mıydı? Ama zaten bu şeye göre normal, böyle Luna parklar, festivallere göre normal. Çünkü oradaki insanlar daha pahalıya satıyor normal marketlerden. Sonradan Little Caesars'a gittik. Orada bir pizzaya small veya medium dolar, çok hatırlamıyorum ama böyle biraz küçük bir pizzaydı ama doyduk yani. Ona tam 7 dolar ödedik değil mi?
Hı hı.
7 dolar ödedik ve çok hızlı geldi sımsıcacık bir şekilde. Sonra iki tane cheese stick denilen şeylerden aldık. Türkçesi de
Peynir çubukları gibi bir şey.
peynir çubukları.
Evet.
Böyle ekmek, çubuk şeklinde ekmekler. Çubuk dediğimizde böyle kalın hani böyle.
Kalın, böyle kalınlıkta böyle.
Evet. Çubuk şeklindelerdi.
Üzerine de peynir serpiştirmişler.
Peynir kırıntıları.
Ha.
Kırıntıları mı denir? Ha.
Serpiştirmişler de. <laughs> Öyle.
<laughs> İşte öyle iki tane ondan aldık. Onlar da tanesi ne kadardı? 4'er dolarmış. Biz iki tane aldığımız için 3'e mi gelmiş? Neydi ya?
Ben bilmiyorum ki onu. Onu bilmiyorum ben.
Annem ikisini 6'ya aldık dedi. Yani içecekler de bilmiyorum. Çok içeceklerin fiyatlarını hatırlamıyorum ama yani bir pizza ve iki tane cheese stick, değil mi?
Hı hı.
Yani cheese stickleri tam olarak 13 dolar ödedik. İçecekleri de zaten onu şu an hatırlamıyorum ama hatırlarsam yazarım belki.
Bindiğimiz oyuncağa da bu arada kişi başı 9 dolar ödedik. Üçümüz 27 dolar ödedik yani.
Normaldeki şeyler gibi çalışmıyor burası böyle. Yani buradaki şey. O benim garibime gitti. Şey çalışıyor. Ne onun adı? Mesela her oyuncağın bileti aynı ama her oyuncağın önünde mesela şu kadar biletle girebiliyorsun. Mesela bizimkinde 9 biletle girebiliyorsundu. Bir bilet de zaten 1 dolar. Öyle işte şeyler vardı. Mesela orada deal şeyler vardı. Sizin için fırsatlar. Onlar mesela 60 tane alana 50'ye mi geliyordu? Öyle bir şeyler. Öyle şeyler vardı. İşte Neyse, şarjımız bitiyor. Neyse, sorun yok. Onlar vardı. O da birazcık zaten ucuza geliyor. Ama o kadar çok şey yapmadık. O yüzden tam olarak 27 tane bilet aldık. 27 dolar ödedik biz. Annemle üçümüz bindik. İşte öyle. Başka ne yaptık biz?
Başka bir şey yapmadık. Bitirebiliriz bence videoyu.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve
eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da <laughs> bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın.
Şimdilik hoşça kalın.
Bay bay.